İnsanın hayatında yer alıyor. Ancak çoğu zaman sağlığımızı ve iyi oluşumuzu etkilemeye başlayana kadar belirtileri görmezden geliyoruz. Anksiyete, aslında vücudumuzun tehlike veya stres durumlarına verdiği doğal bir tepkidir. Vücudumuzun bir tür alarm modunda, tepki vermeye hazır bir durumda olduğunu hayal edebilirsiniz. Ancak günümüzde bu durum bundan çok daha öteye geçmiş durumda. Ancak günümüzde bu durum bundan çok daha öteye geçmiş durumda. Modern yaşamda işin, ailenin, sosyal medyanın ve hatta dünyanın inanılmaz hızlı temposunun yarattığı baskılarla birlikte, anksiyete artık bize yardımcı olan bir müttefik olmaktan çıktı ve birçok insan için gerçek bir engel haline geldi. Modern yaşamda işin, ailenin, sosyal medyanın ve hatta dünyanın inanılmaz hızlı temposunun yarattığı baskılarla birlikte, anksiyete artık bize yardımcı olan bir müttefik olmaktan çıktı ve birçok insan için gerçek bir engel haline geldi. İşte sizi şaşırtabilecek bir bilgi. Araştırmalar, anksiyetenin dünyadaki en yaygın ruhsal bozukluk olduğunu göstermektedir. Milyonlarca insanı etkiliyor ve bu sayı giderek artıyor. Örneğin, Türkiye'de yapılan yerel araştırmalar, anksiyete ve stresin en önemli zihinsel sağlık sorunları arasında olduğunu gösteriyor. Bunun etkisi son derece büyük, kötü uyku alışkanlıklarından ve sürekli yorgunluktan, panik ataklar ve ilişkilerdeki sorunlar gibi ciddi problemlere kadar uzanıyor. Ama işte size iyi bir haber. Yalnız değilsiniz ve anksiyetenin hayatınızı kontrol etmesine gerek yok. Bugünkü videoda, anksiyetenin gerçekte ne olduğunu, bedeninizde ve zihninizde nasıl ortaya çıktığını ve en önemlisi onunla nasıl başa çıkabileceğinizi ve onu nasıl aşabileceğinizi keşfedeceğiz. Anksiyete yaşadığınıza işaret edebilecek belirtileri, üstelik çoğunlukla gözden kaçan belirtileri paylaşacağım. Ayrıca, günlük yaşamda anksiyeteyle başa çıkmanız için basit ve pratik ipuçları da vereceğim. Eğer son zamanlarda dünyanın tüm yükü omuzlarınızda gibi hissediyorsanız ya da bu duruma maruz kalan birini tanıyorsanız, bu video büyük bir dönüşümün başlangıcı olabilir. O halde, sonuna kadar benimle kalın, bu, dengenizi geri kazanmanıza yardımcı olacak eksik parçanız olabilir. Hepimiz hayatın her zaman basit olmadığını biliyoruz. Ancak son yıllarda bu durum daha da belirgin hale geldi. Türkiye gibi aktivitelerle, geleneklerle dolu ve sosyal yaşam temposunun yüksek olduğu bir ülkede, anksiyete daha fazla özen gerektiren bir konu haline geldi.
Türkiye gibi aktivitelerle, geleneklerle dolu ve sosyal yaşam temposunun yüksek olduğu bir ülkede, anksiyete daha fazla özen gerektiren bir konu haline geldi. Sıcak ve birbirine bağlı bir kültüre sahip olmamıza rağmen, zihinsel sağlık hakkında konuşmak için her zaman uygun bir alan bulunmayabiliyor. Bu yüzden birçok insan sessizce acı çekmek zorunda kalıyor. Ancak anksiyete hakkında konuşmak, onunla başa çıkmanın ilk adımıdır. İster iş ve aile arasındaki dengeyi sağlamaya çalışan bir anne olun, ister akademik baskılarla mücadele eden bir öğrenci ya da günlük hayattaki belirsizliklerle başa çıkan biri, bu video sizin için. Dahası var. Bu video boyunca, sosyal medya kullanımı ya da gün içinde küçük molalar vermemek gibi basit alışkanlıkların bile, farkına varmadan, anksiyetenizi nasıl besliyor olabileceğini anlayacaksınız. Ayrıca, bugün bile uygulamaya başlayabileceğiniz, gerginliğinizi azaltmanıza ve daha sakin bir hayat sürmenize yardımcı olacak, bilimsel temellere dayanan bazı pratik teknikleri sizinle paylaşacağım. Bu nedenle, eğer anksiyetenizi daha fazla kontrol etmek istediğinizi hissettiyseniz ya da bu durumu yaşayan bir yakınınıza nasıl destek olabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız, benimle kalın. Bu video, sizi düşünerek hazırlandı. Devam etmeden önce, bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Devam etmeden önce, bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca, aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Hiç anksiyeteyle ilgili zorluklar yaşadınız mı? Bununla nasıl başa çıktınız veya başa çıkmaya çalışıyorsunuz? Yorumları takip edeceğim ve kim bilir, belki sizin hikayeniz şu anda aynı zorluklarla mücadele eden birine ilham olur. Hadi hep birlikte anksiyeteyle sağlıklı bir şekilde nasıl başa çıkabileceğimizi keşfedelim. Hazır mısınız? Artık anksiyete hakkında konuşmamın önemini anladığımıza göre, bu konuyu biraz daha derinlemesine inceleyelim. Anksiyetenin tam olarak ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını ve onu tanımanın ve tedavi etmenin neden bu kadar önemli olduğunu birlikte inceleyelim. Anksiyete, vücudumuzun tehlike veya stres durumlarına verdiği doğal bir tepkidir. Bir savunma mekanizması gibi bizi zorluklarla başa çıkmaya hazırlıyor. Ancak modern hayatta sürekli olarak bilgi, sorumluluklar ve sosyal baskılarla bombardıman ediliyoruz. Bu durumda, bu tepki gerçek bir tehlike olmadığında bile aşırı ve sürekli hale gelebilir. Bu duruma anksiyete bozukluğu diyoruz. Türkiye'de, dünyanın birçok yerinde olduğu gibi, anksiyete giderek daha yaygın hale geliyor. Son araştırmalar, Türk nüfusunun büyük bir kısmının anksiyete belirtileri yaşadığını, çoğu zaman farkında bile olmadığını gösteriyor. Bu durum, hızlı yaşam temposu, sosyal ve profesyonel beklentiler ve hatta ekonomik ve politik arenadaki sürekli değişiklikler gibi bir dizi faktörden kaynaklanıyor olabilir.
Kültürümüz hakkında biraz düşünelim. Türkiye'de misafirperverliğimiz, güçlü aile bağlarımız ve sosyal hayata olan sevgimizle tanınırız. Ancak, bizi benzersiz kılan bu özellikler aynı zamanda anksiyetenin artmasına da katkıda bulunabilir. Örneğin, aile beklentilerine uyma baskısı, olumlu bir sosyal imajı koruma gerekliliği ve sürekli profesyonel başarı arayışı, sürekli stres kaynakları haline gelebilir. Dışarıda çalışan ve hala ev ve çocuklarla ilgilenmesi gereken bir anneyi hayal edin. Ya da üniversite giriş sınavlarına hazırlanan ve iyi bir performans göstermesi için baskı altında olan bir genci. Ya da sıkı son teslim tarihleri ve artan iş talepleriyle karşı karşıya olan bir profesyoneli düşünün. Tüm bu senaryolar toplumumuzda yaygındır ve anksiyete için tetikleyici olabilir. Anksiyete, tanınmadığında ve tedavi edilmediğinde bir dizi soruna yol açabilir. Uyku düzenimizi, konsantrasyon yeteneğimizi, kişiler arası ilişkilerimizi ve hatta fiziksel sağlığımızı etkileyebilir. Anksiyetesi olan kişiler çarpıntı, nefes darlığı, aşırı terleme, titreme ve hatta göğüs ağrısı gibi belirtiler yaşayabilir. Daha ciddi vakalarda, anksiyete ani ve yoğun korku atakları olan panik ataklara yol açabilir. Ayrıca, anksiyete, stresli bulduğumuz durumlardan kaçınmamıza neden olabilir. Bu da fırsatlarımızı ve yaşam kalitemizi sınırlayabilir. Örneğin, sosyal anksiyetesi olan biri etkinliklerden veya toplantılardan kaçınabilir, yeni bağlantılar kurma ve zenginleştirici deneyimler yaşama şansını kaybedebilir. Ama işte iyi haber. Anksiyete yönetilebilir ve birçok durumda aşılabilir. İlk adım, belirtileri tanımak ve anksiyete hissetmenin bir zayıflık değil, tedavi edilebilecek bir durum olduğunu anlamaktır. Anksiyeteyi azaltmaya ve yaşam kalitesini artırmaya yardımcı olabilecek çeşitli stratejiler ve teknikler vardır. Bu videonun bir sonraki bölümünde bu stratejilerden bazılarını keşfedeceğiz. Bugün bile uygulamaya başlayabileceğiniz pratik ipuçlarını paylaşacağım. Nefes teknikleri, fiziksel egzersizler, diyet değişiklikleri ve gerektiğinde profesyonel destek aramanın önemi gibi. Ayrıca, hem evde hem de işte daha sakin ve dengeli bir ortam yaratmanın yollarından bahsedeceğiz. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her gün birçok insan anksiyeteyle mücadele ediyor ve yardımcı olabilecek kaynaklar ve destekler mevcut. Bu yüzden benimle kalın ve anksiyetenizi nasıl kontrol altına alabileceğinizi ve daha huzurlu ve dengeli bir yaşam sürebileceğinizi keşfedin. Ve eğer bu bilgilerden faydalanabilecek birini tanıyorsanız, bu videoyu paylaşın. Hep birlikte, herkesin zihinsel sağlık hakkında açıkça konuşabileceği ve daha iyi bir yaşam için gerekli araçları bulabileceği bir destek ve anlayış topluluğu oluşturalım.
Artık anksiyetenin ne olduğunu ve hayatlarımızı nasıl etkileyebileceğini anladığımıza göre, daha derinlemesine dalma zamanı. Anksiyeteyi tanımanın ve tedavi etmenin başlıca faydalarını keşfedeceğiz, onu yönetmek için bazı pratik stratejiler öğreneceğiz ve yardım aramanızı engelleyebilecek bazı yaygın mitleri ortadan kaldıracağız. Daha dengeli ve huzurlu bir yaşam için bu yolculuğa birlikte çıkalım. Anksiyeteyi tanımanın ve tedavi etmenin faydalarını daha iyi anlamakla başlayalım. Öncelikle, anksiyeteyi tanımak, hayatınız üzerindeki kontrolü geri kazanmanın ilk adımıdır. Vücudunuzda ve zihninizde neler olduğunu anladığınızda, bununla başa çıkmak için çözümler ve stratejiler bulmak daha kolay hale gelir. Anksiyeteyi tedavi etmenin en büyük faydalarından biri, uyku kalitesindeki iyileşmedir. Anksiyete ve uykusuzluk el ele gider. Anksiyete yaşadığınızda, vücudunuz alarm durumunda olur. Bu da rahatlamayı ve dinlendirici bir uyku almayı zorlaştırır. Anksiyeteyi tedavi etmek, bu döngüyü kırmanıza yardımcı olabilir. Böylece daha huzurlu geceler geçirir ve gün boyunca daha fazla enerjiye sahip olursunuz. Diğer bir fayda ise konsantrasyon yeteneğinin artmasıdır. Anksiyete, zihninizin sürekli endişeli olmasına neden olabilir. Bu da önemli görevlere odaklanmayı zorlaştırır. Anksiyeteyi yöneterek, odaklanma ve üretkenliğinizi artırabilirsiniz. Bu da hem kişisel hem de profesyonel hayatınız için önemlidir. Ayrıca, anksiyeteyi tedavi etmek ilişkilerinizi önemli ölçüde iyileştirebilir. Daha az endişeli olduğunuzda, başkalarıyla bağlantı kurmak, etkili bir şekilde iletişim kurmak ve sürekli endişe duymadan sosyal anların tadını çıkarmak daha kolaydır. Bu, daha güçlü ve tatmin edici ilişkilere yol açabilir. Son olarak, anksiyeteyi yönetmek fiziksel sağlığınız üzerinde olumlu bir etkiye sahip olabilir. Kronik anksiyete, hipertansiyon, kalp sorunları ve bağışıklık sisteminin zayıflaması gibi bir dizi sağlık sorununa yol açabilir. Anksiyeteyi azaltarak sadece zihninize değil, aynı zamanda bedeninize de özen göstermiş olursunuz. Şimdi, anksiyeteyi yönetmek için bugün bile uygulamaya başlayabileceğiniz bazı pratik stratejilerden bahsedeceğiz. Unutmayın, küçük değişiklikler büyük farklar yaratabilir. Zihni ve bedeni sakinleştirmenin en etkili yollarından biri nefes almaktır. Endişeli olduğumuzda, nefesimiz hızlı ve yüzeysel olur. Derin nefes alma tekniklerini uygulamak, anksiyeteyi neredeyse anında azaltmaya yardımcı olabilir. Birlikte bir egzersiz yapalım. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve 4'e kadar sayın. Nefesi 4 saniye tutun ve ardından ağzınızdan yavaşça nefes verin, yine 4'e kadar sayarak. Bu döngüyü birkaç kez tekrar edin ve bedeninizin gevşemeye başladığını hissedin.
Fiziksel egzersizler, anksiyeteyi hafifletmenin mükemmel bir yoludur. Egzersiz yaptığınızda, vücudunuz iyi hissetmenizi sağlayan hormonlar olan endorfin salgılar. Çok yoğun bir şey olması gerekmez, açık havada 30 dakikalık bir yürüyüş, yoga yapmak veya hatta dans etmek bile zihinsel sağlığınız için harikalar yaratabilir. Beslenme de anksiyeteyi yönetmede önemli bir rol oynar. Belirli yiyecekler, ruh halinizi sabit tutmanıza ve anksiyete belirtilerini azaltmanıza yardımcı olabilir. Örneğin, balık ve ceviz gibi omega-3 açısından zengin yiyecekler ve ıspanak ve avokado gibi magnezyum açısından zengin yiyecekler zihinsel sağlık için harikadır. Ayrıca, aşırı kafein ve şeker tüketiminden kaçının, çünkü bunlar anksiyete belirtilerini kötüleştirebilir. Mindfulness ve meditasyon, dikkatinizi şu ana getirerek anksiyeteyi azaltmaya yardımcı olabilecek uygulamalardır. Çoğu zaman, anksiyete, gelecekle ilgili endişeler veya geçmişle ilgili pişmanlıklarla beslenir. Mindfulness pratiği yaparak, şimdiye odaklanmayı öğrenir ve endişeli düşüncelerin yükünü azaltırsınız. Kısa rehberli meditasyon seanslarıyla başlayın ve kendinizi daha rahat hissettikçe süreyi artırın. Düzenli bir uyku rutini, anksiyeteyi yönetmek için çok önemlidir. Her gün, hafta sonları bile, aynı saatte yatmaya ve uyanmaya çalışın. Karanlık, sessiz ve rahat bir uyku ortamı oluşturun. Uyku öncesi elektronik cihazları kullanmaktan kaçının, çünkü mavi ışık uyku hormonu olan melatonin üretimini engelleyebilir. Anksiyete hayatınızı önemli ölçüde etkiliyorsa, profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Psikologlar ve psikiyatristler, bilişsel davranışçı terapi ve bazı durumlarda ilaç tedavisi gibi etkili tedaviler sunmak için yetkinlerdir. Unutmayın, yardım aramak bir güç ve kendinize özen gösterme işaretidir. Şimdi, yardım aramanızı veya bu durumu daha iyi anlamanızı engelleyebilecek anksiyete hakkında bazı yaygın mitlerden bahsedelim. Anksiyete hakkında en büyük yanlış anlamalardan biri, bunun bir zayıflık işareti olduğudur. Gerçekten de, bu doğru olamaz. Anksiyete, herhangi bir kişiyi, gücünden veya dayanıklılığından bağımsız olarak etkileyebilecek gerçek bir tıbbi durumdur. Anksiyeteyi tanımak ve tedavi etmek, cesaret ve özbakımın bir göstergesidir. Diğer bir mit, anksiyetenin kendiliğinden geçeceğidir. Bazı insanlar müdahale olmadan belirtilerde rahatlama yaşayabilirken, çoğu zaman anksiyete devam eder ve tedavi edilmezse daha da kötüleşebilir. Anksiyeteyi etkili bir şekilde yönetmek için stratejiler aramak ve gerekirse profesyonel destek almak önemlidir. Profesyonel yardım aramak bir zayıflık işareti değil, aksine güç ve zekanın bir göstergesidir. Psikologlar ve psikiyatristler, anksiyetenizi anlamanıza ve yönetmenize yardımcı olmak için eğitilmiştir. Kendi başınıza geliştiremeyeceğiniz araçlar ve teknikler sağlayabilirler.
İhtiyacınız varsa yardım almaktan çekinmeyin. Ayrıca, tüm anksiyete ilaçlarının bağımlılık yapıcı olduğu yönünde bir mit vardır. Bazı ilaçlar bağımlılık potansiyeline sahip olabilse de, birçok tedavi bir sağlık profesyonelinin gözetiminde kullanıldığında güvenli ve etkilidir. Endişelerinizi doktorunuzla tartışmanız önemlidir. Bu da sizin için en uygun tedaviyi bulmanıza yardımcı olabilir. Son olarak, anksiyetenin zamanla geçecek sadece bir dönem olduğuna dair bir inanç vardır. Bazı insanlar geçici anksiyete dönemleri yaşayabilirken, birçokları için bu, sürekli yönetim gerektiren kronik bir durumdur. Bunu kabul etmek, uygun tedaviyi aramak ve sürdürmek için çok önemlidir. Anksiyeteyi yönetmek, sabır ve bağlılık gerektiren sürekli bir süreçtir. Ancak doğru stratejiler ve uygun destekle, daha huzurlu ve dengeli bir yaşam sürmek mümkündür. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her gün birçok insan anksiyeteyle mücadele ediyor ve yardımcı olabilecek kaynaklar ve destekler mevcut. Bu bilgilerden faydalanabilecek birini tanıyorsanız, bu videoyu paylaşın. Herkesin zihinsel sağlık hakkında açıkça konuşabileceği ve daha iyi bir yaşam için gerekli araçları bulabileceği bir destek ve anlayış topluluğu oluşturalım. Anksiyete yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım bu video boyunca bu kadar yaygın ve aynı zamanda zorlayıcı olan bu durum hakkında daha fazla bilgi edinmişsinizdir. Şimdi, tartıştığımız ana noktaları gözden geçirelim ve bu bilgileri günlük hayatımızda nasıl uygulayabileceğimizi düşünelim. İlk olarak, anksiyetenin vücudumuzun strese doğal bir tepkisi olduğunu, ancak yaşam kalitemizi etkilemeye başladığında bir sorun haline gelebileceğini anladık. Anksiyete belirtilerini tanımak, onu etkili bir şekilde yönetmenin ilk adımıdır. Traduço para o turco. Anksiyeteyi tedavi etmenin faydalarından bahsettik: uyku kalitesinin iyileşmesi, konsantrasyon yeteneğinin artması, ilişkilerin düzelmesi ve fiziksel sağlık üzerinde olumlu etkiler gibi. Bu faydaların her biri, zihinsel sağlığımıza özen göstermenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Daha sonra, anksiyeteyi yönetmek için çeşitli pratik stratejiler keşfettik. Nefes tekniklerinden fiziksel egzersizlere, sağlıklı beslenmeden mindfulness uygulamalarına kadar, her küçük değişiklik büyük bir fark yaratabilir. Ayrıca düzenli bir uyku rutini oluşturmanın ve gerektiğinde profesyonel destek almanın önemini tartıştık. Son olarak, anksiyete hakkında bazı yaygın mitleri çürüttük. Anksiyetenin bir zayıflık olmadığını, kendiliğinden geçmediğini ve profesyonel yardım aramanın bir zayıflık değil, aksine güç ve zekanın bir göstergesi olduğunu anlamak çok önemlidir. Şimdi, bir an durup düşünmenizi istiyorum. Bugün zihinsel sağlığınıza daha iyi bakmak için ne yapabilirsiniz? Belki nefes teknikleri uygulamaya başlamak, açık havada yürüyüş yapmak veya diyetinizi daha sağlıklı yiyecekler içerecek şekilde ayarlamak.
Küçük eylemler hayatınızda büyük bir etki yaratabilir. Unutmayın, anksiyete yaygın bir durumdur. Ancak doğru stratejiler ve uygun destekle yönetilebilir. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her gün birçok insan anksiyeteyle mücadele ediyor ve yardımcı olabilecek kaynaklar ve destekler mevcut. O zaman, şimdi başlamaya ne dersiniz? Zihinsel sağlığınıza nasıl baktığınızı veya bugünden itibaren neyi değiştirmeyi planladığınızı yorumlarda paylaşın. Hep birlikte öğrenebilmemiz için ipuçları ve deneyimler paylaşalım. Traduço para o Turco. Kanalımıza abone olmayı ve sağlık ve esenlik hakkında gelecek videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Burada, daha iyi yaşamanıza yardımcı olacak değerli bilgiler sunuyoruz. Bu videoyu faydalı bulduysanız, beğeninizi bırakın ve arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Belki birinin zihinsel sağlığını iyileştirmesine yardımcı olabilirsiniz. Birlikte fark yaratabiliriz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zihinsel sağlığa özen göstermek, öz sevgi ve sorumluluk gerektiren bir eylemdir. Ve unutmayın, huzurlu ve dengeli bir yaşamı hak ediyorsunuz. Zihnimizi iyi koruyalım ki her anın tadını çıkarabilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bakın ve kendinize dikkat edin.